Dünyada sağlıklı yaşam turizmi özellikle pandemi dönemi sonrasında çok ciddi bir ivme kazandı. Dünyadaki turizm hareketinin içerisinde yolcu sayısı olarak yaklaşık %8'ini sağlıklı yaşam turizmi için hareket eden turistler oluşturuyor. Ama gelir anlamında baktığımızda %18'ini, %17.8'ini sağlıklı yaşam turizmi yapan turistler oluşturuyor. Dolayısıyla ortalama yaklaşık 1800 dolara yakın bir harcama meblağı var. Dolayısıyla diğer turizm şekillerinin içerisine baktığımızda sağlıklı yaşam turizmi çok ön planda diyebiliriz.
Wellness Akademi bu sene açıldı. Sağlıklı Yaşam Kulübü de diyebiliriz. Burada 10 tane aktivite yapıyoruz. Sabah 9.30'da başlıyoruz.
Turizmin çeşitlendirilmesiyle ilgili bir hedefimiz var. Bu anlamda bakıldığında Antalya'da yaklaşık otellerin %10'u açık kalıyor sezonda. Bunu önce %20'ye daha sonra %50'ye kadar çıkarabildiğimiz zaman biz kendimizi başarılı sayacağız.